Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi, sen ne yapıyorsun? Başkan Allah kolaylık versin. Başkan. Eyvallah abi. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Sağlık sıhhat nasıl? Şimdi siyah eriğin de sonuna geldik. Mandalina portakal sezonu başladı. Bin şükür. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Balık alıyoruz. Sezonu açtık.
Evet, iyi yapıyorsunuz. Eylül demek balık demek yani.
Başkanım, buraları kapalı pazar yapsak.
Yapacağız abla, yapacağız.
Ha, onu maalesef
Ama bak bir anda böyle gel ihale yap bitir olmuyor.
olmaz ama yollarımız da Allah.
Ama yapacağız. Yolları düzeltiyoruz. Bak şimdi 20 sokak asfalta girdik Aydınlı'da.
Evet.
Şimdi kültür merkezini açıyoruz TOKİ tarafta. Bahçelerde şimdi sağlık ocağı yapıyoruz. Onun dışında ne sorunun var?
Spor büyük bir yer istiyoruz buraya. Nasıl aşağıda var ya kapalı.
Kapalı mı?
Hani bizim burada olsa, kadınlar gelse, gitse, herkes gelse gitse o.
Olabilir. Tamam. Olabilir. Çok teşekkür ederim.
Yani.
Çalışacağım buna. Güzel bir ödev verdin bana. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Anaokuluna gittiğim ilk gün ağlaya ağlaya eve dönmüştüm, biliyor musun? Nasıl ağlıyorum ama. Annem de nasıl kızıyor bana. Sonra ne oldu biliyor musun? Oyuncaklara bayıldım. Öğretmenlerime bayıldım. Bir tek yemek biraz hoşuma gitmiyordu böyle. Karnımı o yemekle dolduramıyordum. Çünkü annemin yemeklerini daha çok seviyordum. Sen de mi öylesin? Şimdi sen bana bir söz vereceksin, tamam mı? Ne sözü biliyor musun? Yarın anaokuluna gideceksin. Diyeceksin ki beni buraya başkan gönderdi. Ama öğretmenlerin kurallarına da uyacaksın, tamam mı? Anlaştık mı? Söz mü? O zaman çak. Şimdi sen benden bir şey iste. Ben senden bir şey istedim, sen söz verdin. Sıra sende. <laughs>